Altı yaşındaki çocuğun av tüfeğiyle oyunu ölüm getirdi. Yozgat'ta babasına ait av tüfeğiyle oynayan altı yaşındaki çocuk on üç yaşındaki ağabeyinin ölümüne sebep olurken babasını da yaraladı. Olay Yozgat merkeze bağlı Sarıbekir çiftliğinde yaşandı. altı yaşındaki çocuk babasına ait av tüfeğini yere düşürdü. Tüfeği kaldırmak isterken çocuğun eli tetiğe dokundu ve tüfek bir anda ateş aldı. Saçmalar o sırada odada bulunan çocuğun ağabeyi ve babasına isabet etti. Kalbinden yaralanan on üç yaşındaki çocuk olay yerinde öldü. Bacağından yaralanan baba ise hastaneye kaldırılarak tedavi altına alındı.
Sabah saat dokuz sıralarında evde e, ev içerisinde dayalı olan işte av tüfeğinin çocuğun dışarıdan girmesi ve artık gayrı tüfek devrildi mi belli değil. Çocuk tutma amaçlı onu elini uzattığında demek ki tetiğe eli değdiğinde babası ve kardeşi ölen, ölen kardeşi babası da yaralı. O anda ateşin, silahın ateşlenmesiyle
Vefat edecek.
meydana gelen hadise.